Nevşehir'de son günlerde havaların aniden soğumasıyla birlikte salgın hastalıklarda baş göstermeye başladı. Özellikle ishal, karın ağrısı, halsizlik, baş ağrısı gibi şikayetlerden dolayı çok sayıda vatandaşın acil servislere müracaat ettiği öğrenildi. Uzmanlar bu durumu salgın olarak değerlendirirken sıcak ve soğuk hava geçişlerine aldanılmaması gerektiğini ifade ediliyor. Ayrıca salgından kurtulmak için uzman hekimlere başvurarak ilaç tedavisi olunması öngörülüyor.